Hiç kızdığınız birinin vefat ettiğine şahit oldunuz mu? Böyle sıkıldığınız, nefret ettiğiniz, öfke duyduğunuz birisine ölümüne şahit oldunuz mu? Mezarın başına gittiğinizde, e, diyelim kızdığınız kişiyi def, defnederken e, herhangi bir duygunuz kalıyor mu? Yani hala kızmaya devam ettiğiniz oluyor mu? Tek tük çıkar ha, iyice nefretini böyle e, nükleer santrale çevirmiş insanlarda belki böyle bir durum çıkabilir ama genellikle e, ben hep derim, ölüm en büyük öğretmendir ve ölüm dersini verir ama ondan sonra uygulama şansınız pek olmuyor. İşte ben de elimden geldiğince karınca kararınca mı denir, karınca kaderince mi denir, ne denir bilmiyorum işte. Böyle yaşamayı kolaylaştıracak, hayatınızı daha böyle yüzü güler bir şekilde yaşamanıza katkı sağlayacak bilgileri sizinle paylaşmak istiyorum. Buna, bu konuda tabii ki hani nasıl diyeyim, tek çiçekle bahar gelmiyor. Türkiye'de Türkiye'yi cennete çevirecek rengarenk birçok insan var. Ee, ama bazen magazin programlarından bunlara e, ulaşma fırsatımız olmuyor. Ben de ya dedim ki Alişan Kapaklıkaya, madem eğitimcisin önce kendi e, nefsini eğit. Sonra git güzel insanları bul ve o güzel insanları toplumla tanıştır ya. Böyle bir şey yapıyorum.